Sevgili Şaban Mergül kardeşim,
Eyvallah. <laughs>
selamlar, saygılar, güzellikler diliyorum.
Aynı şekilde teşekkür ederim.
Evet.
Sizin burada da hava serin galiba. Sakarya'da biraz serin göründüğü gibi bir türlü yazlıklara geçemedik.
<laughs>
Burada kapattık. Nasıl olsa bahar geldi diye ama serin oluyor içerisi. Sizin oralarda nasıl sevgili dost?
Şimdi geçen hafta sürekli yağmur yağdı.
Evet.
Belçika'nın iklimi tabii dünyanın iklimine bağlı olarak değişti Avrupa'da da. Bugün hava güneşli fakat böyle ısıran bir soğuk var.
Evet.
Tabii ki burada işte malum sizdeki gibi sokağa çıkma yasağı var.
Biz pazar günü çıkacağız 3-4 saatliğine. <laughs>
İzin çıktı yani.
Evet, bir izin çıktı. <laughs> Bakalım ne yapacağız. Nasıl peki havalar öyle? Virüs nasıl oralarda sevgili meslektaşım?
Şimdi sevgili dostum, biliyorsun bütün dünya bu karantina ve yasaklarla ilgili farklı bir gündeme evrildi. Şimdi televizyonlarda profesörler, bilim adamları, doktorlar, sağlıkçılar koronavirüsle ilgili hepimizi de uzman yaptılar yani.
Eyvallah. Herkes uzman dediğin gibi.
Bugün aynen. Yani Lokman hekim olmaya az kaldı. <laughs>
<laughs>
Dün Belçika Güvenlik Konseyi Sağlık Kriz Merkezi'nin başvurusu üzerine bir toplantı yaptı. Şimdi Belçika'da bir ikinci evreye geçildi. Yani Belçika'da
Bizde de burada bir ikinci evre muhabbeti başladı yani. Evet hocam.
yani bu bütün ülkeler birbirini takip ediyorlar. Tabii ki hayatı yeniden canlandırmak, o korku ve paniği kaldırmak istiyorlar. Çok haklılar siyasiler. Çünkü siyasiler diyorum, top onlarda, onlara vekalet verdik. Belçika'da bir dizi önlem var. İşte yavaş yavaş <clears throat> iş yerleri açılacak. Çok hareketli ve canlı sokaklar sorun oluyor. Ne gibi mesela? Adapazarı'nda Çark Caddesi, İstanbul'da İstiklal Caddesi. Brüksel'de de böyle caddeler var. Bu caddelerdeki sosyal izolasyonu, mesafeyi nasıl sağlayacağız? İnsanlar bir taraftan girip öteden mi çıksınlar? Yoksa gidiş geliş mi olsun falan diye bütün bunlar tartışılıyor. Yeni kurallar konuyor. Ama mağazaların içine 10 metrekareye bir kişi girecek, alışverişini yapıp çıkacak. İşte tek kişi alışveriş yapsın deniliyor.
İşte Türkiye'de 12 Haziran'da futbol için bir tarih belirlendi. Burada da ligler oynanmayacak ama 31 Mayıs'ta Belçika Futbol Federasyonu burada da karar verecek. İşte okullar peyderpey açılacak ama bütün öğrenciler okula gitmeyecek. Birinci sınıflar, son sınıflar, onlar da ailenin istediği çocuklar okula gidecekler. Peki gidemeyenler ne olacak? Onların imkanları varsa evden uzaktan eğitim alacaklar. Bilgisayarları yoksa onları devlet donatacak. Tabii ki burada koronavirüsle ilgili yani Türkiye'deki muhalefetin dillendirdiği şeyler burada da var. Hükümetten çok şikayet var, tepki var, belediyelerden var. Yani demokrasinin olduğu yerde ne diyoruz buna? Eleştiri ve tenkit olacak. Ama bunlardan yapıcı dersler almamız lazım. Mesela burada şimdi maske aynı Türkiye'de de bir türlü verildi, verilecek, geldi, gelecek derken
Paralı parası. <laughs>
evet ya burada maske otomata düştü yani. Şimdi sen geldiğinde biliyorsun Brüksel'in 3 tane tren garı vardı. Kuzey, merkez, güney. Güney tren garı özellikle hızlı trenin gittiği büyük istasyon. Hem orada metro var, otobüs var, tren var. Dolayısıyla oraya otomata maske konuldu. Niye konuldu? O da çok önemli. Çünkü toplu taşıma araçlarına maskesiz kimseyi bindirmiyorlar.
Aynen.
Mesafeli olacak ama masken olacak. Zaten 3 Mayıs'tan itibaren Belçika'da toplu taşıma ulaşım araçlarında, yani tren, otobüs, tren, tramvay, bütün bunlarda maske takma zorunluluğu var. Alışverişe çıktığın zaman yine maske takma zorunluluğu var. Yavaş yavaş bizde böyle bir 65 yaş uygulaması olmadı sevgili dostum. Ne oldu? Yani evde kalın, sağlıklı kalın denilerek herkes evde kalmaya özendirildi. Ama evden bir kişi alışverişe gitti geldi. Daha sonra bu gevşetildi. Aileden ikili, yani eşinle çocuğunla spor yapabilirsin, bisiklet binebilirsin denildi. Bu şekilde yavaş yavaş hayatı zorlaştırmadan güzelleştirmeye başladılar.
Bahar da geldi. Belçika'da ben baharı böyle çok içine, özüne böyle yaşayamazdım. Yapraklar, çiçekler ne zaman açtı böyle anlayamazdık. Birden kış biterdi, yaz gelirdi. Ama şimdi bahçeye indik, toprakla haşır neşiriz. Efendime biberimizi, patlıcanımızı, domatesimizi dikiyoruz. Adapazarı kabak tohumlarını ektik.
Eyvallah.
<laughs> Yeni bir yaşam, yeni bir tarz.
Yani güne vardık diyorsun bu sene korona meselesiyle. Öyle mi oldu?
Yani bizim kuşak için şöyle bir şey oldu. Ya bir de rehabilite olduk, evde kaldık. Evet, çok üzücü bir yanı. Biz özellikle torunlarla meşguldük. Çocuklarımız çalıştığı için haftada bir gün, iki gün, üç gün torunların bir bölümünü alıp onlarla beraber yemek yiyorduk falan, oynuyorduk, koşuşturuyorduk. Bunu yapamadık çünkü yani o bulaşıcı nalet hastalık birbirimize bulaşmasın diye mesafe koymuştuk. Şöyle söyleyeyim. Mesela ben Mithat Paşa'da oturuyorum aynen. Çocuklarım Serdivan'da oturuyor. Diğeri efendim Erenler'de oturuyor. Bu mesafedeyiz. Kardeşim de en yakın, benim kardeşim bana yakın. Kardeşimle biz görüşüyoruz ama öyle gidip gelme yapamıyoruz. Önümüzdeki süreçte 11 Mayıs'tan itibaren artık 4 kişi, evde 4 kişi yemek yiyebileceğiz. O da hani el tokalaşmamak, öpüşmemek kaydıyla.
Öyle değil.
Ama biraz daha kalabalık olursa o kalabalıkla bahçede buluşabileceğiz.
Yani bu böyle bir kural getirildi öyle mi?
Bahçesi o. Yani bu tabii ki bizim sağlığımız için bu sevgili dostum. Bu tabii ki Türkiye'de de olması gereken bu. Ama sevgili Şabancığım, maalesef ülkelerin durumu çok iyi değil. Yani bütün dünya ülkeleri, Amerika gibi bir ülke hazırlıksız yakalandık buna. Yani ne diyelim? İşte bir çalışma yapılırken bu virüsü doğaya kazaren saldılar. Bir kuş aldı uçurdu bunu diyelim. Yani iddialar var. Bu iddialar ne kadar doğru bilemiyoruz. Ya bilinçli ya bilinçsiz. Ama senin ve benim kuşağım, yani bizim kuşağımız, biz bu tür salgını Sakarya'da yaşadık. Ne yaşadık? Tifo salgınını yaşadık. Çünkü Sakarya'da sivrisineklerin yaydığı bir hastalıktır. Sıtma hastalığı. Dolayısıyla Sakarya'da bataklıklar kurutuldu. Efendim yeni kanallar açıldı. Ama yine de biliyorsun yaz aylarında sivrisinekten bazen bunalıyoruz. İşte belediye bir ilaçlama yapmasa inanır mısın Sakarya'da bile sokağa, bahçeye çıkıp oturamıyoruz yani. Ben bunu her izine geldiğim zaman yaşıyorum. Hatta ben ekstradan bir de evimi ilaçlıyorum orada yani. Bir de şey var tabii ki biz buna alışık diyoruz. Bizim kuşak kolera salgınını gördü. Yani birçok salgın hastalığı gördük, yaşadık. Ne menem, ne meret, ne maraz hastalıklar olduğunu biliyoruz. Onun için bu koronavirüsle ilgili sevgili dostum Profesör Doktor Sevilay Altıntaş Belçika'da büyük bir hastanede prof olmuş. Özellikle meme kanseri, böbrek kanseri ve rahim kanseri konusunda uzman. Ama bu koronavirüslü günlerde bütün doktorlar koronavirüs üzerine yoğunlaştılar. Yavaş yavaş Belçika'da da sayı azalıyor. Böyle bir kamuoyu yaratmaya başladılar. Mesela 9 saat içinde 80 vatandaşımızın ölüm haberi geldi. Yani daha önce 24 saatte bir güncelleniyordu bu rakamlar. Ama bu sokağa çıkma özendirildiği için kurallı bir şekilde yavaş yavaş da ya işte azalıyor gibi bir kamuoyu da yaratılıyor. Bu da normal. Çünkü insanlar evlerinde sevgili Şabancığım ne kadar bekleyecekler? Bunalıyor. İşte Türkiye'de gördük bir eski futbolcu bir vatandaş bunaldı ve çocuğunu öldürdü. Gerekçe de çok absürt bir gerekçe. Çocuğumu sevmiyorum diyor. Yani bir baba çocuğunu sevmemezlik yapabilir mi? Hayır. Çünkü bu şartlar, içinde bulunduğumuz durum insanları bunaltıyor. Türkiye'de işte bir küçük Ali vuruldu. Annesi demiş oğlum çıkma dışarı, kanun var, şu bu var. Maalesef bu tip münferit hadiseler de oluyor. Burada mesela ben görüyorum sokağa çıkıyor serseri mayın gibi. İnsanlar kafayı yiyecekler. Bunlara da tolerans göstermek gerekiyor. Özellikle Özellikle güvenlik güçleri. Ben
Ya hocam, yani dışarı çıksınlar ama kurallara uysunlar en azından. Yani bilmiyorum Belçika'yı.
tabii ya, tabii.
Bizimkiler burada dışarıya çıkıyorlar, kurallara uymuyorlar.
Evet.
Bugün ben bir fotoğraf kullandım Adapazarı'nın tanınmış simalarından. Maske var. Maske şöyle. Ya burnunu niye kapatmıyorsun kardeşim?
Ya sevgili,
Dışarıdasın. Yani maske, bak sevgili kardeşim, sevgili meslektaşım.
estağfurullah.
Maskeyi genelde Türkiye'de böyle takıyorlar çene altına.
Yeni moda.
Yani bunun manasını ben anlamış değilim. Ya çene altında ne işi var bunun?
Sevgili Şabancığım,
Diğerleri de böyle takıyor, burun açık.
evet, o moda burada da var maalesef. Bazılarının başı büyük olduğu için o maskeler küçücük kalıyor. Bir bakıyorsun düşmüş.
Yok. Ben ona katılmıyorum. Yani o bahaneyle değil hocam.
Doğru.
Yani bilerek, bakın ekmek arabası geliyor bizim buraya akşamüstü. Adam genç delikanlı, yani kafası da büyük değil senin dediğin gibi, maskesi de küçük değil. Takmış buraya. O şekilde burada yaşlı insanlara ekmek, pide filan uzatıyor. Ya takın bunu kardeşim.
Doğru.
İnsanlar dolaş dolaşıyor. Mesafe yok.
Bu
Böyle mi halledeceğiz bunu biz? Böyle mi atlatacağız? Yani tamam, dışarıya çıkalım ama bu nalet hastalıktan, bu virüsten kurtulabileceğimiz zamana kadar en azından kurallara uyalım, riayet edelim.
şimdi söylediğin çok doğru.
Böyle yapalım. Yok.
Doğru.
Yani insan bunalıyor.
Tabii.
Evde stresli günler yaşıyorlar. Kolay değil yani. Ele eve alışık olmayan insanlar için. Hocam şunu soracağım.
Tabii. Buyur.
Virüs konusunda Belçika'dan Türkiye'ye nasıl bakılıyor?
Şimdi sevgili dostum, bu koronavirüslü günlerde bütün ülkeler bir dayanışma içindeler. Çünkü bu virüsün yayılma hızı, içeriği, yarın ne yapacağı, bir daha çıkacağı belli olmadığı için ülkeler muazzam bir şekilde bilgi alışverişinde bulunuyorlar. Türkiye'nin şöyle bir avantajı var sevgili Şaban. Türkiye genç bir nüfusa sahip. Yani Belçika gibi değil. Belçika 11 milyon 500 bin nüfusu var. Nüfusun büyük bir bölümü 55 yaş üstü. Dolayısıyla bu 55 yaş üstü insanların müzmin hastalıkları var. Yani bunların büyük bir bölümü tedavi görüyordu. Veya şöyle söyleyelim, biz Türkiye'de bizim bir geleneğimiz var, örfümüz var. Yaşlımıza biz bakıyoruz, hem de evde bakıyoruz. Ama Belçika, Almanya, diğer ülkeler, sen buralara geldin, buralarda anne ve babayı yaşlı yurduna bırakıyorlar. Benim hemen yakınımda var. Bazen oradan kaçıp geliyor. 85-90 yaşında bizim komşular. Onlara yardımcı oluyoruz. Bir şeyler alıyor, taşıyamıyor. Tabii ki sevgili Şabancığım, bunların büyük bir bölümünü kaybettik. İhmalden, bilinçsizlikten. İşte o çenenin altına o maskeyi indirirsen o virüsü yayarsın. Ne oldu? Hastanelerde, efendim bu bakım evlerinde virüs yayıldı. Özellikle Belçika'daki ölümlerin büyük bir bölümü 70-90 yaş arası. Aşağı yaşlarda da var ama çok az. Onun için Türkiye bu konuda tabii ki Türkiye'nin aldığı tedbirler, bir de Türkiye'nin sağlık açısından Avrupa'ya oranla müthiş bir şeyi var. Altyapısı var. Yani ben çok eskiden beri bilirim. Devlet hastanesi vardı, Sosyal Sigortalar Kurumu'nun hastanesi vardı. Yani biz eskiden beri Türkiye'nin en iyi kurumlarından birisi sağlıktır. Benim arkadaşlarımın büyük bir bölümü doktor, profesör, ailemizden en önemli profesörlerden birisi İstanbul'da. Pendik Araştırma Hastanesi'nin yöneticisi. Yani Türkiye'de bir ara genç kızlar illa da şoförle evlenirdi. İlla şoför isterlerdi, sen hatırlarsın. Sonra subay olsun derlerdi. Sonra pilot olsun derlerdi.
Yaşa.
Sonra doktor olsun dediler.
Doktor olsun. Çıta yükseliyor. <laughs>
<laughs> Şimdi gerçekten Türkiye'nin ben onları kutluyorum. Kendi arkadaşlarımız, yakınlarımız var. Türkiye'nin sağlık ordusu mükemmel bir sınav verdi. Keşke Türkiye Hıfzı Sıha Enstitüsü'nü kapatmasaydı da koronavirüsünün aşısıyla ilgili araştırmalar da yapsaydı. Aşıyı da biz bulsaydık. Nasıl ki Pastör kuduz aşısını bulmuş ama sevindirici bir şey var. Özellikle Amerika'da ve Almanya'da yapılan laboratuvar araştırmalarında Türkler var. Az önce adını verdim.
Evet.
Mesela Belçika'da bu Kalp cerrahları var. Müthiş ameliyat yapıyorlar burada Belçika'da. Ünlü. Yani biz bunlarla gurur duyuyoruz. Yani şöyle söyleyeyim. Ya işte Avrupalı Türkler. Ya iyi de bak 55 yılda Belçika'da prof ünvanını almış ünlü cerrahlarımız var ve kanser konusunda uzman doktorlarımız var. Her alanda başarı öyküsü yakalamış insanımız var. Eksiğimiz yok mu? Var. En büyük eksiğimiz de sevgili Şabancığım, bu Türkiye'de de aynı. Maalesef eğitime, bilgiye yatırım yapamıyoruz. Ama bunun da nedeni şu, önceliklerimiz farklı olduğu için eğitime yatırım yapamıyoruz. Şimdi Türkiye bu dönemde çok üniversite açtı. Bu çok iyi bir şey. Ben eğitimciyim. Sakarya Üniversitesi'nin sen bir çalışanı sayılırsın. 40 bin, 100 bin kişi insan geliyor Sakarya'ya. Muhteşem bir katma değer. Dışarıdan çocuklar geliyor. Yani en azından ya simitçi bile bir şey satıyor yani. Efendim tekstili, restorantı, kahveleri, her taraf bir canlılık geliyor değil mi? Serdivan denilen bir yer.
Kesinlikle.
Avrupa'da öyle bir yer yok yani. Muhteşem bir kartiyer. Yani Türkiye geleceği yakalayacak inşallah. Yani daha iyi görevimiz, hani görev verdiklerimiz eğer görevlerini yaparlarsa gerçekten Türkiye uçar. Niye? Genç, dinamik bir nüfusu var, potansiyeli var, zenginliği var. Bir de sevgili Şabancığım, sen bunu çok yapıyorsun. Ya bir de bizimkiler pratik zekalı. İşi biliyor. Kulağı böyle tutmuyor. Hemen buradan <laughs> tutuyor. Evet.
Ah hocam, hep söylüyorum. Genç olmalıydım, genç.
<laughs> Şimdi bizim kuşak, biz çok cefalar çektik ama bir yere geldik. Yani düşünebiliyor musun? Sen bir yerden başladın, Sakarya'nın en ünlü fotoğrafçısı oldun.
<laughs> Eyvallah.
Arkadaşlarınla birlikte. Yani o dönemlerde fotoğraf çekmek, fotoğraf sanatını edinmek mesele. Sonra medyaya girdin. Yavaş yavaş efendim haber yapmayı öğrendin. Ondan sonra gazete çıkarmayı başardın. Ondan sonra Adapazarı'nda kalmadın, kabuğunu kırdın, İstanbul'a gittin. Orada muazzam bir stüdyo kurdun ve yanına Sakaryalı çocukları alıp yetiştirdin.
O da yetmedi. Türkiye'nin o dönemdeki en saygın gazetesi Akşam Gazetesi'ne girdin. Ve Türkiye'nin en saygın magazin haberlerini yapan bir muhabiri oldun. Ve dünyayı dolaşmaya başladın. Moskovalar, Dominikler, Kanarya Adaları, Belçikalar, en ilginç magazin haberlerini yaptın.
Miami'ler, Bahamalar. <laughs> Evet, evet.
Yani
Çok şükür. Çok şükür.
bunlar tesadüfen olan şeyler değil. İnsan önüne hedef koyacak, idealleri olacak ve bu ideallerinin peşinden yürüyecek. Amerikalılar öyle yapıyor. Önce hayal kuruyorlar, hayallerini sonra gerçekleştirmeye çalışıyorlar. Tabii ki bizim,
Şimdi araya girip bir şey söylemek zorundayım.
buyur.
<laughs> Konu değişmeden. Ben biliyorsun bir de ilkokulu dışarıdan bitirdim. Ayrıca yabancı dilim yoktu. Ama 7 kere Fransa'ya Cannes Film Festivali'nde geldim. En büyük desteği de <laughs> yanımdaki cep telefonu çıkınca lisan öğrenmiş oldum adeta. Onunla aldım. Sıkıştığım yerde Fransa'da seni arıyordum. Aracı oluyordun cep telefonuyla. İşi çözüyordum. Yani bu kadar kıt imkanlarda bile Bahama Adalarına kadar mesleki açıdan gidebilmiş bir insanım. O konuda mütevazi değilim. Beni iyi tanıyan bir insansın. Şükürler olsun gazeteciliğimizi en güzel şekilde yaptık. 54 yılı geride bıraktık. Halen rahat durmuyoruz. Yaş 73 olmuş. Yine sevgili arkadaşımla artık yeni nesil cep telefonlarıyla bir şeyler halen yapmaya çalışıyoruz ki geçmişte de neler yaptık beraber çok iyi biliyorsun.
Ben buradan ayrıca bizi izleyen, bu canlı sohbete tanıklık eden dostlarımıza, arkadaşlarımıza seslenmek istiyorum. Yani televizyonlarda, sanal ortamda kakari kikiri programlarını izleyenler işte bu canlı sohbetleri izlemeliler. Çünkü biz hayatın gerçeklerini buradan anlatmaya çalışıyoruz. Bizim yaşadıklarımız denenmiş, tecrübe edilmiş bunlar. Dolayısıyla işte buraya kulak vermek lazım. Yani hem Yusuf Çınal'ın hem Şaban Mergül'ün yaşanmışlıkları var. Düşünebiliyor musunuz?
İstanbul'dan kalkıyor Şaban Mergül, dil bilmiyor, yol bilmiyor ama aklını kullanarak Paris'e geliyor. Oradan Cannes kentine geçiyor. Cannes Film Festivali'ni izliyor ve orada merhum,
Dünya yıldızları fotoğraflarını çekiyor kırmızı halılarda.
evet, ve orada Sakıp Sabancı'yla yılın röportajını yapıyorsun. <laughs>
Evet. Nur içinde yatsın.
Bu arada sevgili Şabancığım, bu arada bizim yorumlara kapalıymış herhalde.
Nur içinde yatsın. Kapalı, kapalı. Özellikle kapatıyorum. Kapatmamın sebebi de bazılarına cevap veremiyoruz. Üst üste geliyor. Kırılanlar, darılanlar oluyor. Kalplere açık kalp gönderebilirler. Soru da gönderebilirler daha sonraki buluşmalarımız için. Ama dediğim gibi yoruma kapatıyorum.
Evet.
Bir de şöyle yapıyorum genelde sevgili hocam. Gençler, yeni nesil bizi pek şey yapmıyorlar. Yani nasıl bir söz söyleyeyim? Yani biraz lay lay lom muhabbetlere takılıyorlar.
Evet.
Yani tecrübemizden, işte ne bileyim geçmişimizden yararlanmayı düşünen insan sayısı çok az. Ama lay lay lom yapsanız inanın birden inanılmaz tıklamalar alıyorsunuz, izleyici alıyorsunuz.
Evet.
Ama ne olursa olsun ben şunu söylüyorum. Benim sayfamda lay lay lom yok. Biz tarihe noterlik etmeye çalışıyoruz. Ve bütün bu konuşmaları, yaptığım bütün bu çalışmaları daha sonra YouTube'a koyuyorum kalıcı olsun diye.
Evet. Evet.
Dolayısıyla az da olsa, öz de olsa bir şey aktarabiliyorsak, bir şey sunabiliyorsak, bir şeyi geleceğe bırakacaksak ne mutlu diyoruz. Bu arada sözünü toparla yavaş yavaş. Çünkü YouTube'a da koyacağım için o fırsatı kaçırmamak adına biraz kısa tutuyorum programları.
Tabii.
Evet.
Şimdi bizim burada söylediğin gibi biz tarihe notlar düşüyoruz. Biz gazeteciler zaten tarihin tanıklarıyız. Biz yaşanılan <clears throat> bugünlerin en canlı şahitleriyiz. Ya zaten gazeteci bir haberi bir kaynaktan alır, diğer kaynağa doğru, yansız, tarafsız bir şekilde ulaştırıyorsa o gazeteci sevilir, takip edilir, izlenir. Ben senin de bildiğin gibi Belçika'ya 1985 yılında geldim.
Odur budur, bu mesleğin içindeyiz. İşte Tercüman Gazetesi, Hürriyet, efendim ve kendi gazetelerimiz devam ediyor. Yani hala da şu anda buradan şöyle görebilirsin, görebilir şeyler. Yani burada hala gazetemiz var. Yani internet.
Zaten şunu söyleyeyim, bir gün sadece seni konuşacağız hocam. Çünkü oradaki çok başarılı çalışmalarım var. Ben daha önce de defalarca yanınıza gelmiştim. NATO'da da görev yapmıştınız. Gazeteciliğinizi orada da o çatı altında da sürdürmüştünüz. Sayende NATO'ya bile girmiştik o binaya. Çok şeyler yaptık. Bir gün bu koronaları, moronaları bitireceğiz inşallah.
Evet.
Yusuf Cinal kimdir? Bunu konuşacağız.
Evet.
A'dan Z'ye. Çünkü Yusuf Cinal'ın orada neler yaptığını, nasıl başarılı olduğunu en iyi bilenlerdeyim. Sen nasıl beni yakinen tanıyorsan aynı şekilde ben de tanıyorum. Bugünlük nokta koyalım mı sevgili hocam?
Ben bu güzel sohbet için, senin bu güzel yüzünü gördüğüm için tekrar teşekkür ediyorum. Sakarya'ya, Türkiye'ye, İstanbul'a, Ankara'ya, efendim Kars'a, Edirne'ye, her yere Brüksel'den sevgi, saygı dolu selamlar gönderiyorum. Hoşça kal sevgili dostum.
Ben de teşekkür ediyorum Cinal ailesine, akrabalarına, yakınlarına, Belçika'daki, Avrupa'daki tüm Türklere sevgiler, saygılar gönderiyorum. Ayrıca üstten geçen o kalpleri bize gönderene biz de kalplerimizi gönderiyoruz. Sevgiler, saygılar. Görüşmek üzere tekrar hocam.
Hoşça kal dostum.
Hoşça kal hocam.